Merhaba arkadaşlar, Süper Lig'de maçımız başlamak üzere. Bildiğiniz gibi, daha önceki videolarımdan da bildiğiniz gibi sadece gerçekten özelliği olan maçları yayınlamaya çalışıyorum. Ya final maçları oluyor ya da işte rakipten on beş yirmi puan geride olmuş oluyorum. Bazen yirmi beş otuz puan geride olmuş oluyorum. Bu seferki ise arkadaşlar çok daha farklı bir durum. Ee, gördüğünüz gibi eşit güçler gibi e, ama rakibin bir özelliği var arkadaşlar. Rakipteki oyuncuların tamamı çift ayaklı. Sadece ilk on bir oyuncuları değil arkadaşlar. Yedek kalecisi dahil, yedek oyuncuları ve hatta rezerv oyuncuları bile. Hepsi tamamıyla arkadaşlar çift ayaklılardan oluşuyor ve gerçekten enteresan bir maç olacak. Buna karşı ben de maç öncesinde takımı hazırlamıştım. Hatta bir, bir küçük ön video hazırlamıştım. Onu yayınlayıp yayınlamayacağım açıkçası şu an tam emin değilim. Biraz uzun konuşmuşum. Hani canınız sıkılmasın da istiyorum açıkçası. Dediğim gibi bu şekilde bir on bir ile karşısında olacağım. Rakip dört bir dört bir şeklinde derken zaten maç başladı. Hemen topa sahip olma bonusu verelim ve maçtaki durumları görelim. Bu arada taktikleri de göstereyim. Her iki kanattan oynuyorum. Karışık. Kontra atağı kapattım. Pres tarzım yüksek. Adam adama markaj yapıyorum. Evet. Teşekkürler arkadaşlar desteğiniz için. Şimdi maçımız başladı gördüğünüz gibi. Bakalım e, nasıl bir yapı geçecek. Rakibimiz bu arada dediğim gibi yani e, çift ayaklılar üzerinde kurulu bir takım. İlk kez böyle bir e, rakip gördüm. Yani rakip menajer gördüm. Yani gerçekten takıntılı bir arkadaş anladığım kadarıyla. Bu arada şöyle bir bakalım. Gördüğünüz gibi Brezilya'dan geliyor. Şu şekilde bir yapısı var. Bu arada maçı kapatmış oldum. Kusura bakmayın. Korner kullandılar. Kullandık. Evet. Bakalım bu defans yapımız işe yarayacak mı? Dediğim gibi dört bir dört bir çok alışık olmadığım bir yapı. Hmm. Bu arada bendeki ortalamanın böyle yükselmesinin sebebi arkadaşlar, kusura bakmayın rahatsızlık için. Ee, bendeki bu değişimin sebebi e, kiralık oyuncu. Şöyle ki kiralık oyuncu. Onu da önceki videoda göstermiştim gerçi. Ee, rakip, evet, destek geliyor. Teşekkürler arkadaşlar. Hı hı. Şimdi e, şöyle bir şey var. Bir, bildiğiniz gibi zirveye giden yol turnuvasında e, bir oyuncu yedinci, altıncı, yedinci bölümdeyken, seviyedeyken bir kiralık oyuncu vermişti yüz kırk seviyesinde. Gerçi onu ben kullanmış olsam gerçi sekizinci maçı geçebilirdik ama sekizde kaldım ben. Tekrar e, dokuz token verip oynamadım. İyi geldi bu arada rakip.
İstatistiklere de şöyle bir bakalım. elli yediye kırk üç. Güzel. Şimdi iyi gidiyoruz bakalım. Destek için teşekkürler arkadaşlar. Dediğim gibi normalde dört bir dört bire karşı ben de defansı beş dedim. üç D C önlerinde iki D M C ile bakalım iyi gidebilecek miyiz? Güzel geldik açıkçası. Hadi bakalım hayırlısı. Şimdi bunu devam ettirdiğimizde bakalım nasıl olacak. Evet, kanatlardan oynuyoruz. Sarı fırtına güzel. İyi de bir orta keser gibi gözüküyor şu an. Evet, şimdilik durum fena değil. Hani ee, Süper Lig'deki maçlar gördüğünüz gibi bu seviyede çift maçlı usulde. Dolayısıyla ilk maçta güzel bir skor almak lazım. Skor avantajını elde etmek lazım. Şimdilik e, geçit vermeyelim rakibe. Kontratakla gelelim diye düşünüyorum. Ki güzel de geldik şu an. İyi bakalım. Kilpin dedi arkadaşlar. Forvet aynı zamanda. Hemen bir topa sahip olma bonus daha verelim. Evet. Bakalım nasıl geçecek. Güzel. Evet. Evet, çok güzel. <laughs> Arkadaşlar size bu maçı anlatırken e, kucağımda minik bir bebiş var. O yüzden <laughs> çıkarttığı seslerden dolayı <laughs> özür dilerim sizlerden. Evet bakalım. İlk yarımız bu şekilde bitti. İstatistiklerde elli yediye kırk üç. İyi, güzel, başarılı paslar güzel. Şimdilik her şey güzel gözüküyor. Taraftarımıza da teşekkürler. İkinci yarıya da başlıyoruz bakalım. Değil mi? Rakip dört bir dört bir şeklinde. İyi kanatları da iyi kapattık. Şu an iyi de kanatlardan da iyi, güzel gidiyoruz. Orta merkezi de kapattık. Şu an bir sıkıntı olmuyor. Ama tabii maçı değiştirecek bir şey lazım. Ee, bunu da arkadaşlar şu defansın önündeki iki tane D M C'den birini orta alana alıp yapabilirim bunu. Ama şu an erken. Belki altmış yetmişinci dakikalarda yapabiliriz ama dediğim gibi şu an erken. Rakip teknik direktör de olmadığına göre, rakip menajer de şu an maça gelmediğine göre iyi yoldayız. O Kara Murat sarı kart gördü. Ama iyi kaleci iyi kurtardı yani. Böyle bir pozisyon bana gelmiş olsa büyük olasılıkla e, atarız golü diye düşünüyorum açıkçası.
Şimdi çok güzel bir serbest vuruşlarımız var biliyorsunuz. Pele'nin çok güzel serbest vuruşları var. Şimdi evet, şu an hani, yani oyun üstünlüğü bizdeyken bunu golle taçlandırmamız lazım. Şimdi bir bonus daha verelim. Ondan sonra da oyuna bir küçük <laughs> oyuncu <laughs> değişikliği yapalım bakalım. Evet. Güzel. Rakip bu kadar çok gelirken üstümüze açıkçası D M C'den birini ortadan çıkartmak da çok mantıklı değil. Şu an hızlı geliyor. Yani şu an maçın başından beri yakalamadığı pozisyonları yakalamaya çalışıyor ki bu hiç hoş değil. Bu dışarı attı. Yani içeri de atabilirdi bunu. Hiç hoş değil. Hmm. Yani oyunu alabileceğim şu an bir Oruç Reis var ama Oruç Reis'i kimin yerine alsam yani şu an mantıklı değil arkadaşlar. Yani şu an oyuncu değişikliği yapmak mantıklı değil. Şu an ee, takım böyle iyi giderken şöyle bir şey yapabilirim. Şöyle biraz ortaya alırım hafifçe. Hı hı. Şimdi Kara Murat'ın e, bir, ikinci bir sarı kartı görmesinden de korkuyorum ama abi ortadan da alsana. Teşekkürler, sağ ol. Ama şu an ortadan da alamam. Çünkü ortada adam yok. dört birin e, bir avantajı var. Ortaya koymuş. O güzel geliyor. Hadi bakalım. Ama arkadaşın dediğini de yapalım. Son zaten kaç dakikamız var? Sonuçta eleman. Güzel. Daha ortayı şöyle son bir oyuncu değişikliğini Oruç Reis'i alıp yapabiliriz bu noktada. Taze kan ve oldukça iyi bir oyuncu. Seviyesi bakmayın böyle olduğuna. Çok güzel.
Hem ortaya elemanı kuvvetlendirmiş olduk. Bir de ortaya aldık. Dur bakalım. Gelirse şu noktada son dakikada bir gol bulmamız işten bile değil. Yemediğimiz takdirde. Evet. sıfır sıfır bitti. Güzel. Fena bir maç değil. Ama dediğim gibi bu maçın e, kritik olan özelliği, bakın iki kanat oyuncum. Bir orta, beş. Kanada koyduğum her iki oyuncu da mükemmel gelişim gösterdiler. Çünkü rakibin e, gerçekten kanatları, yani dört bir dört birin daha doğrusu oyunu kitlememizin sağlayan özellik buydu. Güzel de oldu. Evet. Kafa kafaya denk bir maç oldu. Teşekkürler arkadaşlar. Şöyle istatistiklere şöyle bir bakalım. elli sekize kırk iki topa sahip olmada üstünlüğümüz var. Başarılı paslarda üstünlüğümüz var. Top çalmamız kafa kafaya yirmi üç yirmi bir. Kurtarış, korner. Eh güzel. Hayırlısı olsun bakalım. Evet arkadaşlar, ilk maçımız bu şekilde bitti. Kadromuzda ne var? Hmm, Ulubatlı bir sonraki maç. Kırmızı kart cezası. Güzel. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Meccanen kalın. E, hemen şurada onu da gösterelim. Süper Lig'de. Süper Lig'deki arkadaş gördüğünüz gibi Şampiyonlar Ligi üçüncü grup, G grubundan geliyor. Karşılaştık. Bu şekilde rakiplerini geçti. Dediğim gibi eleman e, çift ayaklılar ordusu. Bakalım ne olacak. Bir sonraki maçta zannetmiyorum artık yayınlar mıyım yayınlamaz mıyım ama inşallah finalde görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Meccanen kalın.